Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Yüceler yücesi Cenab-ı Hakk'a hamd, Resulü ve biricik önderimiz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatü selamlar olsun. Muhterem müminler, geçen haftaki sohbetimizde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Yüce Rabbimizin gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i, vahyi anlama konusunda nelere dikkat etmemiz gerektiğini ifade ettiği hadis-i şerifleri okumaya başlamıştık. İnşallah bu akşam da aynı konumuza devam edeceğiz. <clears throat> Tabi yüce kitabımızı anlamak, yorumlamak, onu hayata taşımak her müminin arzu ettiği bir husustur. Fakat özellikle dini hayatla ilgili, dini kaynaklarla ilgili ve bunun başında da elbette ki Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri gelmektedir. Tabi bunlar hakkında konuşmak, bunlar hakkında yorum yapmak ya da bilgi paylaşmak, takdir edersiniz ki kişinin bu konuda yeterli bilgiye sahip olmasını gerektirir. Yani herhangi bir bilgimiz olmadan ayet ne demektir, ayette neler ifade edilir, ayetin iniş sebepleri, indiği zaman nelere vesile olduğu, nasıl indi gibi, yani Kur'an'ı anlamaya yönelik olarak usul dediğimiz yöntemleri ve bu sahadaki bilgilere sahip olmadan Kur'an-ı Kerim'in hemen bir ayetini okuyup da buradan şu kastedilir, şu ifade edilir demek elbette ki akıllı bir müminin, düşünceli bir müminin yapmaması gereken bir şey. Çünkü her söylenen söz ve özellikle din adına söylenen her söz bilgi isteyen bir şeydir. Çünkü Allah muhafaza etsin, bir şey söyleyeyim derken insanları, toplumları farklı bir yöne, dinden uzaklaştırıcı bir yöne ulaştırmanın da, yönlendirmenin de mümkün olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyarıları bu konuda bizim için önem arz ediyor. Geçen hafta okuduğumuz hadisi şöyle bir hatırlayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle tartışan bir grubu işitmiş ve onlara şöyle buyurmuştur. Sizden öncekiler işte böyle helak oldular. Allah'ın kitabının bir kısmını diğeriyle mukayese ediyor, çelişki arıyorlardı. Oysa Allah'ın kitabı bir kısmı diğerini doğrulamak üzere indi. Kur'an'ın bazı ayetlerini ileri sürerek diğerlerini yalanlamayın. Onun mahiyetini bildiğiniz ayetleri üzerinde konuşun. Bilmediklerinizi ise onu bilene bırakın. Evet, bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında, döneminde yaşanan bir hadiseden sonra Peygamber Efendimizin sahabelerini uyardığı önemli bir sözüdür. Çünkü iki grup Mescid-i Nebevi'de otururken Kur'an ayetleri üzerinde konuşuyorlar ve konuşmalar o kadar büyüyor ki sesler yükseliyor ve sesler yükselince sen haklısın, ben haklıyım, o bu kastedildi, bu kastedildi derken neredeyse birbirlerine girebilecek, yani kavga edebilecek bir duruma geldiklerini görüyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onlara bu biraz önce okuduğumuz sözlerini ifade ediyor. Yani sizden öncekileri böyle helak oldular. Yani Allah'ın gönderdiği kitabı doğru bir biçimde anlamadan, bilgi sahibi olmadan sadece ve sadece birbirlerini haklı çıkarma konusunda delil olarak yaptıkları ve tartışmalarından sonra böyle bir duruma geldiler. Dolayısıyla bir tartışma söz konusu olduğunda birilerinin haklı olması lazım, haklı çıkması lazım. Haklı çıkması için ne yapacak? Ya sesini yükseltecek, ya getirdiği delilleri güçlü hale getirecek ve karşısındaki insanı da ne yapacak? Yenmiş olarak ifade edecek. Halbuki Kur'an ayetleri birbirimizle tartışıp da birinin haklı çıkarması için kullanılabilecek bir malzeme değildir. Neden? Çünkü Allah kelamıdır.
Yani bu konuda söyleyeceğimiz her söz önemlidir. Bu bizim dini hayatımızla da ilgili, başkalarını anlatırken de ya da konuşurken de söylendiğinde başkalarını da bazen Allah muhafaza etsin din adına yanlış şekilde yönlendirmek mümkün olabilmektedir. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin buradaki uyarısı çok önemli. Onun mahiyetini bildiğiniz ayetleri üzerinde konuşun. Yani eğer ayetler konusunda yeterli bir bilgiye sahipseniz, bir bilginiz varsa ayetler üzerinde konuşabilirsiniz. Ama yoksa bilmediklerinizi ise onu bilenlere bırakın. Yani illa ben haklı çıkayım, illa ben şöyle söyleyeyim diye ayetlerin üzerinde tartışma çıkartmayın diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bu Kur'an-ı Kerim'in geçen hafta da ifade etmeye çalıştık. Müminleri, inananları birleştirici özelliği, eğer Kur'an bizi ayrıştırıyorsa o zaman Kur'an'ın geliş sebeplerini ortadan kaldırmışız demektir. O nedenle özellikle bugün günümüzde maalesef bunları çok görüyoruz. Özellikle televizyonlarda, farklı kanallarda Kur'an üzerinde tartışma yapanlar sadece ve sadece kendisinin söylediğini doğru kabul eden ve bunları herkesin karşısında tartışmaya açan insanların din adına yaptıkları önemli yanlışlardan bir tanesi işte hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade edildiği özelliktir. Bazı tartışmalar bilenler arasında yapılması gerekiyor. Yani bilgi sahibi olan, o konuda bilgisi olan insanlarla beraber böyle bir ortamda, böyle bir özelliğe sahip olan insanların arasında bunlar konuşulabilir. Ama bu konuda bilgi sahibi olmayan insanların huzurunda bunu tartışmak insanların zihninde şunu oluşturuyor. Yani evet, elimizde bir Kur'an var, Peygamber Efendimizin sözleri var ama filancı hoca şöyle dedi, bir başkası böyle dedi. Demek ki bunlar da şüpheli, Allah muhafaza etsin. Yani insanların kafasında böyle bir soru oluşturulması, insanların Kur'an'a karşı yaklaşımını, Allah'ın kelamıyla olan ilgisini sorunlu hale getirebilecek bir durumdur. O nedenle bu konuda dikkatli ve hassas olmak lazım. Cündeb bin Abdullah'ın naklettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kur'an'ı kalpleriniz kaynaştığı müddetçe okuyup müzakere edin. Ayrılığa düştüğünüzde ise onun başından kalkın. Evet, yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüce kitabımızla ilgili ifade buyurdukları bir sözü bu. Ve buradan şunu anlıyoruz ki Kur'an İnananların, insanların kalplerini kaynaştıran bir kitaptır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in birçok özelliği var. Önemli özelliklerden bir tanesi de insanların kalplerini kaynaştıran bir özellik olması. Neden Kur'an insanların kalplerini kaynaştırır? Çünkü onun kaynağı Yüce Rabbimizdir. Yani hangi kaynaktan geldiğini biliyoruz. Tek kaynaktan gelmiş olan bir şeydir. Ve bu bir insan sözü değildir. Allah'ın sözü, Allah'ın kelamıdır. Dolayısıyla Yüce Rabbimiz kendi kelamını, kendi sözünü bize vahiy olarak ifade etmiş, ulaştırmış ve buradaki amaç ve gaye de bizim kalplerimizi, yani Kur'an'a inanan insanların kalplerini kaynaştırmaktır. İnsanları birleştirmektir, kardeş kılmaktır, beraber olmalarını sağlamaktır. Çünkü Kur'an'ın hedefi budur. Hidayet rehberi diyoruz. Hidayet kaynağı, yani hidayet kaynağı nedir? Bizi Allah'a götüren, Allah'ın huzurunda bizi birleştiren ve kaynaştıran bir kitaptır. Dolayısıyla öncelikli olarak Yüce Kitabımızın böyle bir özelliğini görüyoruz hadis-i şerifte. Kur'an kalplerimizi kaynaştıran bir kitap. Tabi bunun Kur'an'ın birçok özelliği var. Kur'an-ı Kerim şifadır, Kur'an-ı Kerim hidayet rehberidir, Kur'an-ı Kerim kılavuzdur. Kur'an-ı Kerim bizim kalplerimizi yumuşatan, kalplerimizi birleştiren, bizi bir araya getiren, Allah'ın huzurunda toplayan, Allah'ın ipi olarak ifade edilir değil mi? Ve atasimu bihablillahi cemiyan ve la teferraku. Yani Allah'ın ipi, Kur'an'a sarılın ve bölünmeyin diyor Yüce Rabbimiz. Yani bizi birleştiren, kaynaştıran bir kitaptır. <clears throat> Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in böyle bir özelliği var. Ama hadis-i şerifte Peygamberimizin dikkat çektiği konu, biraz önce de ifade etmeye çalıştık. Kur'an ayetleri üzerinden bilmeyerek, bilgi sahibi olmadan yaptığımız tartışmalar bizim kalplerimizi bir araya getirmek, birleştirmek, kaynaştırmak yerine birbirimizden uzaklaştırabilir. Dedik ya, her şeyin başında sağlıklı ve doğru bilginin olması gerekiyor. Bilmediğimiz konularda ileri geri konuşmak, bu hele hele dinle ilgili, Kur'an'la ilgili, hadisle ilgili, dini hayatımızla ilgili <clears throat> olursa buna çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü söyleyeceğimiz söz, yapacağımız yorum, söyleyeceğimiz konuşmalar, sözler insanların ya dinden uzaklaşmasını sağlayacak ya da dine daha bağlanmasını sağlayacak olan şeylerdir. Eğer insanların zihninde şüphe oluşturacak şeyler olursa bu sefer Allah muhafaza etsin, insanlar dinden uzaklaşabiliyor.
Dolayısıyla Kur'an kişiyi dinden uzaklaştıran, Allah'tan uzaklaştıran bir kitap değil. Ama Kur'an'ı buna vesile yapmanın yanlış olduğunu işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Kur'an'ı kalpleriniz kaynaştığı müddetçe okuyup müzakere edin. Yani Kur'an bizim hayatımıza böyle bir şey getiriyorsa eyvallah, bunda bir sıkıntı yok. Çünkü biliyoruz, anlıyoruz, karşımızdaki insanlar da samimi, dürüst, anlaşılan, söyleneni anlayabilecek durumda olan insanlar. Ayrılığa düştüğünüzde ise onun başından kalkın diyor Peygamber Efendimiz. Eğer Kur'an tartışması, Kur'an ayetlerinin müzakeresi, aranızda konuşulması sizi birbirinize düşman edecekse, birbirinizden uzaklaştıracaksa o tartışmayı orada bitirin diyor Peygamber Efendimiz. Neden? Çünkü Kur'an ayetleri sebebiyle kalplerinizin bir araya gelmesi, kaynaşması gerekirken eğer birbirinizden uzaklaşıyorsanız, o tartışma sizi uzaklaştırıyorsa Kur'an'ın geliş hikmetine uygun bir tartışma değildir diyor. Çünkü Kur'an'ın böyle bir hedefi yok. Yani bizi birbirimizden ayıran değil. Ama şimdi bakıyoruz ki bazen tartışmalara insanlar onun söylediğine başka türlü bakıyor, bunun söylediğine başka türlü bakıyor. Onun dediğini doğru kabul ediyor, diğerininkini kabul etmiyor. Halbuki geçen hafta da söyledik, Kur'an-ı Kerim'in iniş sebepleri vardır. Yani her inen ayet bir sorunu, bir problemi çözmek için gelmiştir. Dolayısıyla biz bu konularda bilgi sahibi değilsek, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen ayet o dönemdeki topluma ne getirdi? Toplumun hayatında hangi sorunu çözdü? Bununla ilgili bilgilerimiz yoksa sadece ayeti okumakla işte bunda şu ifade ediliyor deyip sıyrılıp başka tartışmalara girmeden bunu anlamanın elbette ki mümkün olmadığını biliyoruz. Tabi bugün günümüzde bilim, ilim geliştiği için bu alanlarda uzman olan insanların söylediklerine itibar etmek lazım. Neden? Çünkü yani sadece ben bu ayeti okuyorum, dolayısıyla bunda şu kastediliyor deyip de geçmek, Kur'an'ın anlaşılmasına ve insanların kalplerinin kaynaştırmasına vesile olan bir davranış değildir. Çünkü usul dediğimiz, metodoloji dediğimiz bilinmesi gereken şeyler var. Kur'an'ın başka surelerinde geçen ayetlerle bağlantılı ayetleri bilmek lazım. Yani bu alanda yeterli bilgi sahibi olmak gerekiyor ki onun üzerinde mütalaa edelim, müzakere edelim veya konuşabilelim. Eğer bu konuda bilgimiz yoksa bunu bilenlere sormak suretiyle doğrusunu öğrenmemiz gerekiyor.
Kur'an mesaj olarak Peygamber Efendimizin verdiği mesajı şu şekilde anlamamız mümkün. Kur'an-ı Kerim bizi birleştirmek, bizi kaynaştırmak, bizi kardeş kılmak, Allah'ın huzurunda birlik ve beraberlik içerisinde olmamıza imkan sağlayan bir kitaptır. Neden? Çünkü ibadetlerimizi nasıl yapacağımızı, en doğru bir biçimde nasıl yapacağımızı hepimiz için geçerli olan kurallar, özellikler burada vardır. Dolayısıyla bunu tartışma haline getirdiğimiz zaman, o zaman bakıyorsunuz ki bir camide başka türlü ibadet ya da ibadet anlayışı gelişiyor, bir başka camide farklı şekilde oluyor ki bu bizi kaynaştıran ve birleştiren bir husus değildir. Onun için bu konularda dikkatli olmak lazım. Çünkü zaman zaman belki farkına varmadan yaptığımız hatalardan bir tanesi dinle ilgili bir şey olduğu zaman işte bana göre şöyle olması lazım, bana göre bu böyledir diyoruz. Bunu bilerek veya bilmeyerek söylüyoruz. Ya da bu benim aklıma yatmadı, aklım bunu almadı, bu böyle olamaz. Bunu zaman zaman gerek televizyonlarda gerek sohbetlerimizde işitiyoruz ve duyuyoruz. Kendimiz de söyleyebiliyoruz bazen. Bunun doğru olmadığını biliyoruz. Eğer bilmiyorsak kendimize göre yorum yapmayalım. Kendimize göre düşünce ifade etmeyelim. Bana göre, sana göre olduğu zaman o zaman kaynaşmanın mümkün olmadığını ifade ediyoruz. Çünkü bir başkasına göre başka, bir başkasına göre başka türlü. O zaman hep başka başka şeyler ortaya çıkar. İşte bu başkalar bizi bir araya getirmez. Onun için böyle bir konuda eğer bilgi sahibi değilsek düşüncemizi ifade etmeyelim. Doğrusunu öğrendikten sonra söyleyelim. Yani bilmiyorum demek bizim cehaletimizi ortaya çıkarmaz. Tam tersi bilmiyorum demek kişinin ne kadar bilgili olduğunu gösterir. Bir ahlaki özelliktir, erdemdir. Yani insan bilmediğini bilmesi kendisini çok iyi tanıması demektir. Kendisini tanımasını gerektiren bir husustur, bir özelliktir. Dolayısıyla bilinmediği zaman bu konuları ileri geri dinden uzaklaştıracak bir şekilde bir yorumlarla yapmamak ve böyle bir yanlışın içerisine düşmemek gerekiyor. Bu konuda Peygamber Efendimizin uyarısı önemli. Kur'an'ı kalpleriniz kaynaştığı müddetçe okuyup müzakere edin. Çünkü böyle bir çalışma yapılırsa bu kaynaşma daha da derinleşecek, daha da bütünleşecek ve hayatımızda kalıcı hale gelecektir. Ayrılığa düştüğünüzde ise onun başından kalkın. Şu rivayetlere göre baktığımız zaman böyle tartışan ve kavgaya kadar giden bir davranışı gören Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Kur'an üzerinden böyle tartışmalar yapan bir gruba diyor ki, eğer bu Kur'an sizi kavga ettiriyorsa Kur'an okumayı bırakınız. Çünkü Kur'an sizi kavga ettirmek için değil, tam tersi barıştırmak ve birleştirmek için gelmiştir. O nedenle bu konulardaki uyarılar önemli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki ifadeleri bizi dikkatli olmaya davet eder özelliğe sahip.
İbn Abbas'ın naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kur'an hakkında bilgisizce konuşursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda ifade ettiği önemli bir uyarı ve dikkat edilmesi gereken, kim Kur'an hakkında bilgisizce konuşursa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi bu konuda hassas olmamız gerekiyor ve özellikle eğer bilgi sahibi değilsek, bilgimiz yoksa bu alanla ilgili burada söylenecek her söz maalesef bizi sıkıntıya sokacak olan bir söz olacaktır. Tabii hep ifade etmeye çalışıyoruz, hepimiz biliyoruz. Yani bir konu hakkında konuşmak için, bilgi ifade etmek için, düşünce ifade etmek için o konuyla ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Çünkü bilgi sahibi olmadan düşünce sahibi olmamız mümkün değildir. Bilgi sahibi olmadan fikir ifade etmemiz her zaman bizi yanılgıya ve yanlışa götürecektir. Bilmeden hareket etmek, bilmeden konuşmak sonuçları gerçekten de hem bize hem de hitap ettiğimiz, konuştuğumuz topluluklara, gruplara karşı sıkıntılı bir durum ortaya çıkarır. O nedenle hep atıfta bulunuyoruz çünkü önemli bir hadise. O nedenle ilk gelen ayetler bilgiden bahsediyor. Bilgisizlik bizi Allah muhafaza etsin cehenneme götüren bir husustur. Peygamber Efendimizin özellikle Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'le ilgili yapacağımız davranışlar, söyleyeceğimiz sözler, ona karşı ortaya koyacağımız anlayışlarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor ki sağlıklı ve gerçek manada Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ayette ifade edildiği gibi bizi Allah'ın ipi olarak ifade edilen Kur'an'a sarılıp da tefrikadan, bölünmeden, parçalanmadan koruyan bir kitap haline dönüştürsün. Yoksa bilgisizce tartışmalara girdiğimiz zaman, bilgisizce Kur'an üzerinden birbirimizle müzakereye ve tartışmaya girdiğimiz zaman Kur'an bizi biraz önceki hadis-i şerifte de ifade edildiği gibi kalplerimizi kaynaştırmaz. Tam tersi bizi birbirimizden uzaklaştırır. Birbirimize düşmanca bakmamıza sebep olabilecek bir husustur. O nedenle bu hadis-i şerif hem dikkat çekici olması açısından hem de Kur'an-ı Kerim'e karşı bizim tavrımız ve Kur'an-ı Kerim üzerinden konuştuğumuz ya da bir şey söylediğimiz zaman çok dikkatli ve sorumlu davranmamız gerektiğini ifade ediyor. Kim Kur'an hakkında bilgisizce konuşursa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani burada öncelikli olarak Müslüman olarak Kur'an konusunda, Kur'an ayetleri konusunda bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Çünkü bilgi sahibi olmadan hüküm çıkarmak, Kur'an-ı Kerim üzerinden anlamlar ifade etmek ne yazık ki mümkün değildir. Tarih boyunca Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i doğru bir biçimde anlamak için alimlerimiz çok önemli çalışmalar yapmışlardır. Müfessirler olarak ifade ettiğimiz Kur'an ayetlerini, surelerini tefsir eden, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden alimlerin kendilerini çok özenle yetiştirdiklerine şahit oluyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim üzerinde konuşmak, ayetler üzerinde konuşmak sadece Kur'an'la ilgili bilgi sahibi olmaktan ibaret değildir. Hadisle de ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor, fıkıhla da ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor, sosyal hayatla da ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor ki ayeti doğru bir biçimde anlayabilelim ve anlatabilelim. Yoksa böyle bir bilgi sahibi olmadığımız zaman sadece Kur'an ayetinin mealini okuyup da burada şu kastediliyor, yani şu ana kadar bize söylenenler yanlışmış, bak ben ne doğrusunu buldum deyip de yani bilgi sahibi olmadan böyle bir hüküm vermek hem kendimizi yanıltır hem de yanlış verilen böyle bir hükümle diğer insanlar da yanıltılır. Onun için de bilgi önemlidir. Bilgisizce yapacağımız konuşmalar, söyleyeceğimiz sözler hem bize zarar verir hem de başkalarını doğru yoldan uzaklaştırır ki neticede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin burada ifade ettiği gibi cehenneme kadar götürebilecek bir durumla Allah muhafaza etsin karşılaşabiliriz. O nedenle bu konularda daha hassas ve dikkatli olmamız gerekiyor. Hep söylüyoruz, din hassas bir özelliktir. Sağlık gibidir aynen. Sağlık konusunda yapacağımız bir yanlış nasıl bizim hayatımızı etkileyecekse, hayatımıza sıkıntıya sokacaksa, hayatımızı sona erdirecek bir davranış olabiliyorsa, dinle ilgili de yapacağımız yanlış bir davranış, söyleyeceğimiz yanlış bir söz Allah muhafaza etsin bizim hem dünya hem ahiret hayatımızı sıkıntıya sokar. Onun için bu konuda hepimize sorumluluklar ve görevler düşüyor. İbn Abbas anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni kucakladı ve şöyle buyurdu. Allah'ım ona hikmeti ve Kur'an'ın tevilini öğret. Evet, İbn Abbas, Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah bin Abbas'tır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde genç sahabelerden birisi ve Peygamber Efendimizin eğitimine tabi tutulmuş bir sahabi ve özellikle Kur'an'ın anlaşılması konusunda tefsir ilminde de İlk sahabelerden bir tanesidir. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onda gördüğü bu özelliğin gelişmesi için dua etmiştir. Allah'ım ona hikmeti ve Kur'an'ın tevilini öğret. Dolayısıyla buradan şunu öğreniyoruz. Hem çalışacağız, bilgi sahibi olacağız, hem de Yüce Rabbimize bizim söyleyeceğimiz sözlerimizin isabetli olması için, söylediklerimizin tesirli olması için dua edeceğiz. Dolayısıyla hikmet sahibi olmak öncelikli olarak bilgi sahibi olmaktan geçiyor ki İbn Abbas'ın hayatında bunu görüyoruz. Rabbim cümlemize Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i anlayabilecek bir bilgi, anlayabilecek bir hikmet ve basiret nasip eylesin. Dinimizle ilgili söyleyeceğimiz sözlerde bizleri sıkıntıya düşürecek durumlardan da muhafaza eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.